Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çadırda oyun oynuyoruz.
Evet.
Ben de çadır almış.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
Sen de çadır almış.
Evet. Bizim anneannemiz böyle güzel bir çadır aldı.
Evet.
Bu artık Sedat'ın evi. Bakın şu güzelliği ne kadar güzelmiş ya.
Evet, kocaman pencere var.
Bakın buradan da açılıyor böyle. Aa.
Hatta pencere de var.
Evet, arkadan da orada pencere de var.
Evet, oradan bakıyorsunuz.
Şu pencere de açılıyor.
Arkadaşlar burada like atmayı unutmayın. Bunu her zaman söylüyoruz.
Evet, abone olun.
Evet.
En önemli olan abone olun.
Evet, şimdi eşyalarımızı alalım.
Şimdi bizim bu güzel evimiz.
Ben, bak ben şuraya bir yastıklar dizeceğim şöyle.
Evet, içine bir salon yapacağız, mutfakta yapacağız. Çok güzel olacak bence.
Evet ama mutfak eşyalarına ihtiyacımız var önce.
Sedat, senin kıyafetlerin çadırın rengine benziyor. Bu da çadırın poşeti.
Evet.
Ver gösterelim.
Evet, bakın üstünde çadırı.
Çadır normalde bu kadardı. İnanıyor musunuz? Bu kadarın bir şey içine koymuşlardı.
Evet, kapatmışlardı. Anne, ben bu çadırı da istiyorum.
Evet, çok güzel.
Anne, bu çadır çok güzel değil mi?
Aa, burada da ayrı renk var sanki.
Evet, rengarenk var bak.
Evet, bu turuncu. Herhalde turuncusu da var. Ama neyse, mavi daha güzel bence.
Bir tane Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Gidip böyle bir de böyle güzel bisikletimiz de var. Bakıyor musunuz çocuklar? Bu çadıra bu bisiklete binerken gidip geliyoruz biz.
Evet, bizim. Evet, ben gideceğim şimdi eşyaları alıp geleceğim. Tamam, ben gideceğim, yastıkları alıp geliyorum.
Sen gidiyor musun şimdi?
Evet, yastıkları alacağım geleceğim.
Ya bisiklete gerek yok ki.
<laughs>
Yastıklar burada zaten dolu.
Evet, biz burada kaç tane bir yastık alacağız?
Salon salonu yapalım ilk önce.
Evet. Bir de yanımızda sulu da olsun. Burada Leyla suluğu var bakın.
Evet, Ela, Ela şu an uyuyor. Biz de dedik böyle sakin sakin bir video çekeriz çocuklar.
Evet. Buraya koydum yastığı.
Bakar mısınız?
Bak burayı koydum.
Evet, bu bu otur bakayım bir deneyelim.
Bu yas bu yatma odamız. Yatma odası burada.
Ha, yatma mı bu?
Yatarak yatarak mı yatabilirsin?
Yatacak mıyız?
Burada televizyon da çıkıyor buradan bu arada yukarıda.
Aa, peki şey, burada şeyler de koyacağız.
Evet, hem oturuyorsun hem yatıyorsun. Mutfak.
Battaniyeler.
Aa bak ben bir oradaydım.
Evet, bakın çocuklar, burada da şey var. Bakın bu sinek. Sinek için böyle kapanıyor.
Sonra da
İçeridekileri görebiliyorsunuz ama sinek girmez içeri.
evet.
Çok güzel değil mi ya?
Pencereden de görebilirsiniz.
Vallahi çok güzel.
Şöyle battaniyeyi de örteyim.
Evet, battaniye de koyduk.
Evet, şimdi sıra mutfak eşyalarında.
Evet, şunu da alalım koyalım. Bakın şey çok güzel.
Aa!
İçine iç, ışık koyalım.
Aa, bu bizim televizyonumuz olsun.
Tamam. İçine bunu da ışık koyalım.
Böyle şey mum. Mum bu gece bize ışık veriyor.
Evet.
Oraya böyle kenarında koy.
Evet, şimdi mutfak lazım.
Evimiz. Şimdi bize mutfak mağazası lazım ama oyuncakların içine şimdi nasıl bulacağız?
Ben akşam yapmıştım onu aslında.
Aa, yana saklamış. Çocuklar biz mutfak mağazayı bulup hemen geleceğiz. Evet çocuklar bakın ben ne buldum. Ocak buldum. Bunu bizim çadırımızın içine koyacağım. Bakın bir de şey ateşleri yanıyor. Burada da bir şeyler pişireceğiz. Burada böyle çatal buldum. Kaşık.
Evet, şuraya şurada. Şimdi bunları çadıra koyacağız. Ben mutfak yerine seçtim.
Evet bir de burada radyo buldum. Radyo dinlemek için koyacağız onu.
Bravo, evet.
Şarkı dinleyeceğiz şeyin içinde.
Ben, ben burayı seçtim.
Burada da şarkı dinleyelim. Onu da koyabilirsin çadırın içine.
Ha, tamam.
Evet çok güzel mutfağımız oldu orada.
Evet, yapmalarımız güzel mi?
Bakalım şimdi. Burada tabaklar falan. Evet böyle şeylerimiz olsun.
Bardaklarımız.
Evet.
Burada da tabaklarımız var.
Tamam. Tabaklarımız da olsun.
Bunları mutfağa koyalım.
Hallettik işte. Burada da
Arkadaşlar ben ben bitirdim vallahi, kusura bakmayın.
bardaklarımız var.
Burada da yemeklerimiz var.
Hayır onları kalsın burada. Çadırların yanına kalsın.
Oo, bu da sulu için. Bakın bu su için.
Evet.
Bulabilirsiniz.
Onu karıştırma şimdi gelir anneanne bize kızar. Hadi bakalım.
Bu da, bu da bizim su kaynağımız.
Hadi yaşamaya başlayalım çadırımızı.
Bu da bizim su kaynağımız. Bu su, bunu mutfağın yanına koyacağım.
Şimdi sen bizim ihtiyacımız bir şey olduğu zaman gidip alırsın.
Tamam.
Çocuklar bakın ben de böyle şeyin içine girdim. <laughs>
Evet, kapıyı da kapatalım. Hadi çekil oradan.
Ay, ay kapıyı da kapatıyorlarmış. Artık çadırda yaşayacağım ben.
He, çadırda mı geçeyim? Tamam.
Şöyle.
Ay.
Kapıyı da kapattık vallahi.
Evet, çok güzel değil mi?
Evet ışığımız da var. Çok güzelmiş Sedat.
<laughs> Ben buraya burada ilk defa gidiyorum. Hiç girmedim üstüne.
Ha, tamam sen yorulmuşsun galiba ya.
Evet.
Sen birazcık git uyu. Ben de burada yemek pişireyim. Çocuklar böyle pancarım var. Ocağa koyuyorum böyle ve ocağımı böyle açıyorum. Ondan sonra şöyle pişireceğim. La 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 la. Ay yemek yapmak ne kadar eğlenceliymiş.
Uyumak daha eğlenceli.
Evet, böyle Sedat Nuri'nin kanalını da açtım çadırın içinde. Şu an böyle güzel de film keyfi de yapıyorum ben. Bir de burada yemek de pişiriyorum.
Ay, ya ben siz ne yapıyorsun ya? Ben siz ne yapıyorsun ya?
Ben sana yemek pişiriyorum. Bak ama çok güzel film ayarladım.
Benim,
Bu çocuk kim biliyor musun? Sedat Nuri.
benim tabii. Aa,
Harika bir çocukmuş ama öyle güzel şeyler yapıyor ki.
bu kim ya?
Çok güzel.
Aa,
Bak burada banyo keyfi yapıyor annesiyle. Bunu izlediniz mi çocuklar?
evet ben istedim.
Eğer izlemediğiniz gidin kanalımızda izleyin kesinlikle.
Evet.
Çok harika bir şey çektik. Değil mi?
Arkadaşlar ben şimdi pencereden bakacağım.
Hadi ben sana yemeğini hazırladım. Hadi gel otur.
Ben pencereye bakacağım şimdi.
Otur gel, film izlerken yemek yiyeceğiz.
Arda film de çok güzelmiş.
Sen ne yapıyorsun? O pencereye bakılmaz ki buradan.
Bakın.
Aa.
Bak açılıyor. Buradan açıyorsun böyle bakılıyor.
Aa, bakalım. Aç bakayım.
Bakın.
Ay çok havasız kaldık vallahi. Çok iyi oldu ya. Biraz aç da hava gelsin.
Evet hava gel.
Çadırımız çok güzel olmuş ama. Hadi bak otur şöyle karşıma.
Uçurdu.
Otur bak sana ne güzel çorba yaptım ben.
Ver kaşığı da.
Kaşık neredeydi? Sen getirmişsin buraya.
Buradan getirmiyor.
Heh, burada. Heh, hadi. Bir de böyle meyve su da koyayım ben sana. Bunu ayırabilir misin?
Ananaslı olsun ha, ananaslı olsun.
Biraz bana yardım et, bunu ayır, ayıralım. Ayır bunu.
Evet. Vay ya.
Aşağıdan çek. Sen çek, ben de çekeyim. Hadi çek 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 çek. Sedat güçlü, çek güçlü. <laughs> Çıkmış. Hadi bir tanesini, bir tane de benim burada. Bu da benim tabağımı. Evet.
Ellerine sağlık. Hadi film izleyelim hadi.
Çok güzel yemek yaptık ama.
Hadi izleyelim.
Şimdi güzel film böyle izlerken yemek yemeğimizi de yiyeceğiz.
Hmm. Biraz meyve suyu iç bari ya. Kendine gelirsin.
Aa, tamam, meyve su da içeyim.
Hem yemek hem meyve suyu.
Bir şey söyleyeyim mi ama çok güzel bir yemek yaptım. Bu ocak da bayağı yardımcı olmuş bana. Bakın çocuklar <laughs> çok güzel değil mi ya? Bak bunlar da böyle kısılıyor, yükseliyor. Çok güzel.
Ama ses çıksa bir üstüne.
Hmm.
Ben yemeği of mis gibi.
Beğendin mi yemeğimi?
Evet ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Ama artık sofrayı toplayalım hadi.
Sofrayı toplayalım. Ne yapalım? Bulaşıkları mı yıkayacağız?
Evet bulaşıkları yıkayacağız. Ben de biraz giderim televizyon izlerim.
Tamam.
Sen topla.
Sen git televizyonu izle, ben de bulaşıkları burada yıkayayım.
Aa, mis gibi ya. Çok mis gibi, çok mis gibi ya. Çok seviyorum bu diziyi.
Ben de Sedat'ın kanalını izliyorum biliyor musun?
Hı.
Evet.
Harikasın. Ela da izliyor bu ara. Evet, Ela da çok seviyor. Şu çocuklar. Bu ara ışığımız da var.
Evet, ben de şöyle.
Böyle şuraya birazcık açsak mı ya? Ben böyle bayılacağım sanki. Ne bileyim, ışıksız, havasız. Oh, biraz birazcık hava girsin ya.
Havasız var ya. Bak bu, bu şimdi burada.
Evet, sinekliği kapatalım.
Evet, sinekliği kadar.
Sinekliği kapatabiliriz.
Evet, sineklikle hava alabiliriz. Nefes alıyor musun?
Vay Sedat.
Nefes alıyor musun?
Ne güzel olmuş ya. Harikasın.
Telefon düşmüş ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Artık ben burada yaşayabilirim. Bak suyumuz da var burada.
Evet, su kaynağımızın yeri de var, fark ettin mi?
Evet, çok güzel. Televizyon düşmüş ama.
Televizyon merak etme, bir şey olmaz ama ben otomatik zaten kalk.
Ha, otomatik.
Evet.
İyi kaldırdım ben. Hadi şimdi ne yapıyoruz? Yatalım.
E tamam, ben yatarım bakalım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Günaydın.
Ama ne çabuk sabah olmuş.
Ay.
Hiç uyumadım ki ben. Ben dün her zaman çalışıyorum çalışıyorum. Çok yoruldum ya.
Kalktın mı?
Yemek yaptım, çorba yaptım. Yoruldum.
Çok güzel vallahi, sinema gibi.
Evet. Bence başka film açalım artık.
Evet, bence başka bir film açalım.
Böyle başka bir film. Böyle bizim kanalımıza gelin çocuklar.
Evet, şöyle bir film.
Ondan sonra bir abone olun, tamam mı?
Hı.
Unutmayın.
Evet.
Bak çok güzel videolar indirdik size.
Anne bitmedi değil mi?
Hayır, bitmedi. Bakın çocuklar, şimdi burada birkaç tane video da indirdik şey yaparken, çadıra binerken.
Evet, şu videoyu göstereyim bak şu video. Şöyle video.
Evet, biz burada çadırdaydık. Görüyor musunuz çocuklar?
Evet, biz şu an buradayız.
Hadi gidin hepsini like yapın.
Evet.
Yorum yapın.
<laughs> Like da Evet.
Abone olun. Bize destekleyin. Bakın burada Sedat markete gitmiş. Bu çok güzeldi. Bir sürü abur cubur almış.
Anne daha bitmedi değil mi kanalımızın şimdi? Daha
Bitmedi daha. Ne yapıyoruz şimdi peki sence?
şimdi ben biraz dışarıya gideceğim, gezeceğim.
Aa. Ee, ben orada yalnız mı kalıyorum?
Sen de gel, sen de.
Tamam, ben de geleyim. Nereye gideceğiz peki?
Şimdi markete falan gidelim.
Tamam. Markete mi?
Evet.
Buradaki yakın market mi var?
Evet. Anne oradan da değiliz ki. Evdeyiz şu an.
Ha. Şu an evde miyiz? Alışveriş mi yapıyoruz?
Evet, evet. Biraz suya ihtiyacımız var. Su. Su. Suyumuz bitiyor hadi. Su alalım biraz.
Su mu alacağız?
Evet şöyle. Marketimizi açayım.
Çocuklar bakın çadırımız ne kadar güzel.
Hop.
Ama biraz dağınık olmuş. Ben şimdi çadırı toplamaya gideceğim.
Hayır ya.
Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Anne, anne.
Görüşürüz. Bay bay.